Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese hayırlı günler. Ee, kanalıma hoş geldiniz. Abone olmayı unutmayın. Onu başta söyleyeyim. Ee, bugün Sarıyer Belgrad Ormanı'ndayız. Ee, benim de çok merak ettiğim bir yerdi. Ee, böyle yolumuzun üstündeyiz. Dedim hazır gelmişken girelim, ee, gezelim. Hep birlikte görelim istedim. Ee, bir de burada Kemal Sunal'ın birçok filmi çekilmiş. Ee, bazı sahnelerini belki görürsek hatırlarız hep birlikte. Dikkatlice izlersek. Ee, ben de dikkatli bir şekilde bakacağım. Çünkü araştırdım ben. E, çoğu filmi hatta burada çekilmiş. Umarım onu, o sahnelerin de böyle e, yaşandığı e, noktaları hep birlikte görürüz. Şimdi başlayalım. Evet, çok güzel bir e, manzarası var. Böyle aracın içindeyiz. Şu an içinden çekiyoruz. E, duramıyoruz. Park yasak şu an. E, dursaydık çok güzel olacaktı. Çok harika bir görüntü var. Yani her mevsimin gerçekten ayrı bir güzelliği var. Yazı ayrı güzel, kış ayrı güzel, sonbahar ayrı güzel. Ama çok güzelmiş gerçekten. Ya durabilsek keşke de işte arkamızda da bayağı bir araç var. Ee, durmak da yasak olduğu için gerçekten bayıldım buraya. Ayrıca burada bir piknik alanları falan var. Ee, yani şu an havalar tabii pek müsait değil böyle piknik yapmak için. Hava soğuk. Ee, yazın özellikle gelip böyle ailenizle, sevdiklerinizle piknik yapıp güzel vakitler geçirebilirsiniz. Evet arkadaşlar, e, araçtan indik. Şu an Neşet Suyu Tabiat Parkı'ndayız. Burada birçok böyle park var, e, ayrı ayrı. Şurayı merak etmiştim ama oranın da e, çekimi yasakmış. Neden onu bilmiyorum. E, ücretli falan diyorlar çekim. O biraz saçma geldi bana ama gerçekten böyle yürüyüş yapıp böyle temiz hava, mis gibi gezebileceğiniz bir yer. Bir de bir çok köpek var burada ama tabii ki hepsi zararsız. Burada çardaklar var bu şekilde. İşte sevdiğiyle, ailesiyle gelmiş burada. Fotoğraf çekiliyor, vakit geçiriyor. Şöyle yürüyelim birazcık daha yukarıya doğru.
Şurada da bir film seti çekiliyor sanırım. Büyük bir ihtimal. Araçlar var. İşte çekimin yasak olduğu yer bu taraf, sol taraf. Ee, gördüğünüz beyaz ev ve geriye doğru gidiyor. Oraya girişte çekim yasakmış. Sebebini bilmiyoruz ama. Evet, yine çok güzel bir manzara bizi karşılıyor. Ha, şu çekimin yasak olduğu yer sağ taraf işte. Şuradan hatta görebiliriz. Ne özelliği var onu anlayamadım ben hala. Şu sağ tarafı böyle hobbit gibi büyük evler var. Keşke bir poşet mama alsaydık arabanın bagajına. Bilmiyordum ki köpek olduğunu bu kadar. Mama verirdik bunlara. Bir daha geldiğimizde tabii ki unutmayacağız onlara. Mama getireceğiz. Evet, yapraklar artık yavaş yavaş ee, solmuş. Artık dökülmüşler. Tabii yaz mevsiminde daha da güzel olur burası. Her yer yeşil mis gibi. Tabii yazında mutlaka geliriz hep birlikte buraya. Aslında böyle yaza doğru böyle hep birlikte toplansak falan böyle. Annem falan da burada olur. Böyle gelmek isteyen olursa hep birlikte burada böyle bir piknik yapsak. Böyle etkinlik gibi. Çok güzel olmaz mı arkadaşlar? Babam çayı yapar, semaver. Ben de mangalı yaparım. Annem de ekmek falan pişirir. Çok da güzel olur bence. İsterseniz yorumlarda belirtin, ben annemle ikna ederim. Bence güzel olur ama.
Evet, ee, buranın içerisinde böyle büfeler var. Ondan sonra ufak tefek restoranlar var, kafeler de var. Kütükten bak ne güzel çardak şey yap, oturak yapmışlar oraya, masa yapmışlar. Ve bak şunu çok güzel işlemişler. Ben seviyorum böyle şeyleri. Çok güzel işlemişler oturağı. Bakar mısınız? Çok güzel olmuş. Gerçekten çok. Ee, şöyle tam benim yapabileceğim bir şey. Ama tabii ki bu emek isteyen bir şey. Bu makineyle falan olmaz, böyle elle. Ya burası bu kadar. Şimdi gidelim. Ee, başka ne varmış Belgrad Ormanı'nın içinde? Hep birlikte gidip gezip görelim. Evet arkadaşlar, e, yine Belgrad Ormanı'nda Irmak Tabiat Parkı'ndayız. Dediğim gibi burada e, birçok böyle tabiat parkı var. E, araları da bayağı uzak yani. Belgrad Ormanı bayağı bir büyük. E, dediğim gibi bu Kemal Sunal'ın hani filmi demiştim ya. E, onlarla ilgili böyle özel bir yerde sanki oraya giremiyoruz. E, çekim yasak falan diyorlar orayla ilgili. Oraları göremeyeceğiz sanırım. E, ama onun için uğraşacağım ben. Mutlaka bir daha geldiğimde oraları da göreceğiz. E, ufaktan da yağmur çiseliyor. Çok güzel oldu şu an. Gerçekten ortam harika oldu. E, şimdi burayı da bir gezelim. Devam edelim turumuza. Öncelikle etrafı göstereyim. Tabii ki olmazsa olmazımız çeşmemiz falan da var da e, kullanma suyu değildir diyor. İçilmiyormuş demek ki.
E, su falan içilmiyor orada. Sadece el yıkamak için falan kullanılabiliyormuş. Burada bir köprümüz var. Ufak bir taş köprü var. Oradan da bir geçelim bakalım şimdi. Ama o kadar sessiz, o kadar sakin ki. Gerçekten böyle huzur verici bir ortam. Bu arada yağmuru da çok severim ben. Yağmur da çiseliyor. Birazcık böyle şu an şiddetini arttırıyor gibi. Gerçekten tam istediğim gibi bir ortam oldu. Böyle görmek istediğiniz yerleri de yorumda belirtirseniz oralara da gitmeye özen gösteririm. Hep birlikte görürüz. Evet, şu an bahsettiğim o taş köprü. Çok güzel bir görüntüsü var şu anda. Ee, şimdi karşıya geçelim. Bir de ırmak falan varmış burada ama göl gibi. Bakalım orayı da bulmaya çalışacağım şimdi. Orayı da görmüş oluruz inşallah. Veya göl dedikleri şu e, şey de olabilir. Köprünün altından geçen su da olabilir. Burada da aynı şekilde piknik falan yapabilirsiniz. Ee, birkaç aile gördük biz böyle piknik yapıyorlar. Su ama bayağı çekilmiş yani. Bak suyun üstüne böyle yağmur taneleri vuruyor. Çok güzel duruyor. Bilmiyorum kamerada çıkar mı? Büyük bir ihtimal çıkar. Çok güzel bir görüntü var şu anda. Harika. Yağmurun sesini de duyabilirsiniz belki.
Evet, böyle İstanbul'un ee, kalabalığından, sesinden, trafiğinden o kadar uzak ki ve tam kafa dinlemelik bir yer. Sessiz, sakin. Tabii yazın büyük bir ihtimal bu şekilde değildir. Çok yoğun olur, kalabalık olur. Ama şu an bence çok güzel. Bence çıkın çıkın gelin. Buraların tadını çıkartın. Ve sakin, sessiz ortamı sevenler varsa tavsiye ederim mutlaka. Burada da bir köprü varmış. Bu ahşaptan. Yani biz araçla girdik. Ee, yirmi beş lira. Yani pahalı da değil. Bu sakinliğe, sessizliğe, bu ortama kat kat değer. Burada da çok güzel kahvaltı da yapılabilirdi aslında böyle. Domates, peynir, zeytin. Çok çok güzel olurdu. Tabii şu an saat biraz erken. Ee, yavaş yavaş gelmeye başladılar aslında. Evet arkadaşlar, ee, bu yaprak dökümü buna e, bildiğim kadarıyla fundalık diyorlar. Funda da diyorlar. Bunun böyle aralarında böyle üstüne basarak yürümeyi e, ben çok seviyorum. Tabii ki hani sevenlerimiz de vardır. Böyle sakinlik, huzur veriyor insana gerçekten. E, tabii ki bu bilimsel olarak e, kanıtlanmış, e, iyi geldiği söyleniyor. E, bana da iyi geliyor gerçekten. E, umarım siz de gelirsiniz. Bu ortamın tadını, keyfini çıkartırsınız. E, tabii ki İstanbul'da böyle bir yer, böyle sakin, sessiz bir yer bulunca hepimiz böyle kendimizi atıyoruz böyle sakinlik, sessizlik bir yere. Bir de böyle tabii ki böyle güzel ortam olunca insanın gerçekten hiç gidesi gelmiyor. Yani gerçekten ben de sıkıldım artık İstanbul'dan, bu trafiğinden, e, yoğunluğundan. Hep böyle bir koşturmaca içindeyiz. Hep hayatımız yani öyle geçiyor. Sabah kalk, işe git. Bir kışınla trafik, sonra akşam olsun eve dön, gene trafik. Gene herkes böyle sanki birbirini yemenin derdinde. Kavga, gürültü, o ona bağırıyor, bu buna çağırıyor.
Ama mecbur, ne yapalım? Ee, mecbur artık yaşantımızı sürebilmemiz için mecbur. Ama işte tabii ki fırsat buldukça kendimizi böyle sakin, sessiz yerlere atarsak hepimiz hepimiz için gerçekten çok iyi olur. Ee, şimdi devam edelim. Evet, burası da e, yürüyüş parkuruymuş. Ee, bakayım ne yazıyor burada. Ha, parkurlar falan varmış da. Ha, beni ilgilendiren bir şey değil parkur falan. Zaten yoğun tempoda çalışıyorum. Aa, mantar buldum. Aha. Vallahi mantar buldum. Bakayım. Ama bunlar zehirlidir büyük bir ihtimal. Tabii elimizi yıkayacağız şimdi. Ne mantarı bilmiyorum. Belki yenir yani, sonuçta orman. Ve birçok yerde var yani bu şekilde mantar. Ee, bunu nasıl oynayacağız? Neyse, devam edelim şöyle yukarıya doğru. Evet, burada abi koşarak devam ediyor yokuş yukarı. Tabii ki spor yapıyor, Allah kolaylık versin. Ee, tabii gönül isterdi yani bizim de evimiz yakın olsaydı buraya ve sabahları koşardık, güzel olurdu. E, normalde zaten yedide kalkıyoruz, yedi buçukta kalkıyoruz işe gitmek için. Yani beşte kalkıp şöyle bir iki saat spor yaparım derim ama yapamam. Çünkü benim işim ağır. Yeterince yoruluyorum. Ama istediğimiz gibi olmuyor bazen. Hayatta bazı şeyler. Gönül ister ki her şey çok iyi, çok güzel olsun. Ama maalesef ki olmuyor. Allah hepimizin gönlüne göre versin. Evet, karga sesleri, kuş sesleri. Yani burası da bu kadar. Ama güzel, gerçekten huzur verici bir ortamı hep birlikte görüyoruz. Ama burada mantar da vardır yani mutlaka. Bilmiyorum onlar zehirli mi, zehirsiz mi? Yeniyor mu? Bilen varsa yorumla paylaşırsa, bayağı bir çok var çünkü burada ondan. Bak şurada da var da bunlar zehirlidir büyük ihtimal. Bak her yerde var. Yani bu yenmez zaten. Şurada da var bak, siyah bir mantar var. Yani bunun renginden dolayı yenmez zaten bu. Siyah. Bilmiyorum mantar türlerini. Sadece köyde gördüğüm kadarını biliyorum.
Evet, biraz yokuş yürüdük. <laughs> Biraz yokuş iniyoruz şimdi. Ee, evet arkadaşlar, bugün e, böyle ufak bir Belgrad gezintimiz oldu. E, iki tane tabiat parkını gezdik. Tabii ki bunun gibi birçok tabiat parkı var burada. E, gönül isterdi ki hepsini gezelim. E, zamanla onları da gezeriz inşallah. E, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Abone olmayı unutmayın. Görüşmek dileğiyle.